Size bir sorum olacaktı. Ben kedi besliyorum. Peygamber Efendimizin de kedisi varmış. Müezza diye bir isimde. Damağında bir leke varmış. Benim kedimin de damağında bir leke var. Bu damağında leke olan kediler Peygamber Efendimizin kedisinin soyundan geldiği söyleniliyor. Doğru mudur?
Şimdi biz <clears throat> tabii kedilerle ilgili hadisler var. Şöyle var. Bir kediyi hapsettiğinden dolayı, aç ve susuz bıraktığından dolayı bir kadın cehennemlik oldu. Hayvanlara güzel davranın şeklinde hadis kitaplarımızda var. Biz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın eşyalarını, hayvanlarını ve isimlerini hadislerden öğreniyoruz. Elimizde sağlam kaynaklar var. Bu kaynaklar içerisinde en önemlisi Buhari, Müslim başta olmak üzere Kütüb-i Sitte, Kütüb-i Tisa dediğimiz hadislerin yer aldığı sağlam kaynaklar var. Oraya baktığımız zaman Peygamber Efendimiz'e ait bir kedi görmüyoruz. Deniliyor, yapılıyor, varmış, ediyormuş gibi haberler internette dolaşıyor. Gazete küpürlerinde dolaşıyor. Biz dini gazete küpüründen öğrenemeyiz. İnternetten öğrenemeyiz. Sağlam kaynağımız var. Nereye? Hadislere bakacağız. İslam tarihine bakacağız. Resulullah Efendimizin kedilerle ilgili kedinin içtiği suyla abdest almış mı? Almış. Necis değildir demiş. Almış. Kedi efendim evde beslenir mi? Beslenmiş. Ebu Hureyre'ye Eba Hirre kedinin babacığı, babası diye lakap vermiş mi? Vermiş. Burasında kedi taşıdığı için cübbesinin yeninde. Bunlar var hadislerde ama Peygamberimizin kedisi varmış. Dudağında lekesi varmış. Adı Müezza'ymış. Bir gün uyumuş. Cübbesinin üzerine Peygamberimiz uyandırmamak için cübbesini kesmiş. Nerede? Senin okuduğun gazete küpürlerinde, internet sayfalarında. Kaynak? Hangi kitap? Hangi hadis kitabı? Yok. Millet böyle söylüyor diye biz buna evet mi diyeceğiz? Yok kardeşim, yok. Böyle hiçbir şey yok. Kediyi kutsal hale de getirenler var. İslam, gazete başlığı gördüm. Aynen şöyle yazıyor. İslam'ın kutsal hayvanı kedi. Hadi oradan. İslam'a hakaret ediyorsun. Müslümanlara hakaret ediyorsun. Müslümanlığın içini boşaltmaya çalışıyorsun. Budistler maymuna taparlar, Müslümanlar kediye tapar, öyle mi? İslam'ın kutsal hayvanı kedi. Bunlar tamamen Kur'an'dan ve sünnetten uzak uydurma şeyler. Bunlara biz evet diyemeyiz. Kediyi sevmek başka, İslam'ın kutsal hayvanı saymak başka. İslam'da kutsal hayvan yoktur. Kutsal hayvan yoktur.
Kedi beslenebilir. Hayvan haklarına riayet edersek sevap alırız. Riayet etmezsek günah kazanırız. Ama bu peygamberin kedisiymiş. Peygamber uyumuş. Bunlar çocukça şeyler. Çocukları eğitmek için hikaye olarak belki anlatılır. Ama büyüdükçe insanlar dini doğru kaynaklardan, doğru evinize alabilirsiniz. Necis değildir. Beslemek efendim sevabı girersiniz diyoruz sevgili kardeşim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.